Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. iki bin on dört yılında yazmış olduğum Zalime ve Mazluma Aynı Mesafede Durmak İslam'a Aykırıdır başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. Peygamber Efendimiz ashabına zalime de mazluma da yardım etmelerini emredince sahabe, mazluma yardım etmeyi anladık da peki zalime nasıl yardım edelim ey Allah'ın Resulü diye sorunca Peygamberimiz kötülük yapmasına engel olarak buyurmuşlardır. Görüldüğü üzere Müslümanca tavır haktan ve adaletten yana olmak, zalime dur demek, gücü ve güçlüyü değil, hakkı ve haklıyı savunmak, evrensel hukuk ve ahlak ilkelerinin yanında yer almaktır. Zalime de mazluma da sen de haklısın kardeşim demek asla doğru değildir. Bu Müslümanca bir tavır hiç değildir. Bu itibarla İslam'ın iki temel kaynağı çok iyi bilinmeli ve hassas bir şekilde olaylar gözlemlenerek gerçeklerden, haklıdan yana bir tavır ortaya konulmalıdır. Elindeki imkanları kaybetmekten korkan, bu yüzden de gerçeklerin üzerine örten, zalime dolaylı destek olan, zulme hiçbir tepki göstermeyen, omurgasız bir duruş sergileyen kişi iyi bir insan veya iyi bir mümin değildir ve olamaz. Zira zulme rıza zulümdür. Müslüman zalim işbirliği yapmaz, ona destek olmaz. Olursa kamil bir mümin olarak kalamaz. Çünkü kendisine yapılan tüm uyarılara rağmen Kur'an ve sünnetin ilkelerini çiğnemiş ve yanlışından vazgeçmemiş, hatada ısrar etmiş ve dinin emirlerini hafife almıştır. Dilsiz şeytan olmayı kabullenmiş ve çıkarını, menfaatini öncelemiş, o zalimin yanında yer almıştır. Zalim kimsenin yanında yer almıştır. Sırtını gerçeklere dönen, belden aşağı vurmayı alışkanlık haline getiren, meşru olmayan hedefe varmak için her yolu mübah gören ve iftira atmaktan utanmayan bir insan zalimdir ve böyle bir adam uzun vadede kaybeder. İşte böyle zalimlere destek olmak zulümdür. Dolayısıyla bir mümin için her zaman belirleyici olan Yüce Allah'ın koyduğu kurallardır, Peygamberin sahih sünnetidir, mütevatir sünnetidir, maruf sünnetidir, nebevi tatbikatıdır. Mütevatir nebevi tatbikatıdır. Değilse o kişinin facir, fasık, kafir ve münafık olması kaçınılmazdır. Zira Kur'an ve sünnet bu gibi kimselerin özelliklerinden bahseden örneklerle doludur. Bir başka ifadeyle temel iki kaynağımız bunların davranışlarından ve sözlerinden haber verir. Kafir, münafık, müşrik, putperest, deist neyse. Bu tipleri bizlere tanıtır ve onlara karşı dikkatli olmamızı öğütler. Dehriler, deistler. Mesela birileri kalkıp radikal İslam, modernist İslam, gökten dinci İslam, ılımlı İslam, siyasal İslam, sivil İslam, sol İslam, resmi İslam, devlet İslam, İslami terör, İslamcı terörist diyerek yüce dinimizi yanlış tanıtmaya, dinin imajını kirletmeye, gayrimüslimleri İslam'dan soğutmaya ve sürekli bunun kara propagandasını yapmaya başlamışlarsa bu adamlar zalimdir. Eğer yapıyorlarsa, böyle yapmaya devam ediyorlarsa, bu şekilde İslam'a saldırıyorlarsa, tüm müminlere düşen görev, İslam'ın bu sıfatlarla anılmayı hak etmediğini tüm dünyaya haykırmak, işin doğrusunu söylemek, yanlış yapanlara karşı onurlu, ilkeli bir tutum sergilemek ve dinlerini en güzel şekilde savunmak zorundadırlar. Dini korumak Müslümanların vazifesidir.
Zalimlerle birlikte kara propagandaya alet olan kişi dinine büyük bir ihaneti ve kötülüğü yaptığını artık fark etmeli ve yanlışından vazgeçmelidir. Çünkü müminler dinlerini, akıllarını, canlarını, mallarını ve nesillerini korumak gibi beş asli görevi vardır. Din, akıl, can, mal ve nesil. Bu görevlerini ihmal eden ya da savsaklayan, bir kavme duydukları kin ve öfke nedeniyle hakikatten ayrılanlar yanlış yoldadır. Dolayısıyla zalimleri uyarmak ve yanlışlarına dikkat çekmek, Hazreti Peygamber'in Müslümanlara yüklediği bir ödevdir ve bu da sahih bir sünnettir. Bu bakımdan, bu bakımdan dinini doğru kaynaktan öğrenmeyerek yanlış yapan ve bu tür adamların peşinden gidenler sorumludur. Sonuç olarak zalim ve mazlumun aynı anda haklı olmaları mümkün değildir. Bir taraf kesinlikle haksızdır, haddi aşmıştır ve zalimdir. Diğer taraf ise zayıf ve güçsüz olduğundan zulme uğramıştır. Elinden başka bir şey gelmiyor. Kendisini savunma çabasındadır ve mazlumdur. Burada yapılması gereken ilkelerin yanında yer almak, kimin zalim olduğunu iyi tespit etmek ve ona karşı tavır koymaktır. Zulmün engel olmaktır, adaletin tesisi için bütün gücüyle çalışmaktır. Bunu yapmayanların kamil mümin olamayacaklarını söylemek ise yanlış değildir. Zira Kur'an ve sünnetin ilkeleri ortadadır ve başka hiçbir söze ihtiyaç bırakmayacak şekilde açık, net oradadır. O ayetler, o sahih sünnet bize bütün bunları haber vermektedir. Dolayısıyla bir Müslüman nerede, kimin yanında durduğuna dikkat etmelidir diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.